Hocam diyorlar nasıl anlayacağız uyanmış olan birisini? O zaman sıra uyanmış olan birisinin özelliklerini anlatmaya geliyor. Ben size tarifini yapayım. Uykuda olan nasıl bir hal üzeredir, uyanmış olan nasıl bir hal üzeredir? Siz de ona göre bulursunuz. Bulamazsanız olursunuz. <laughs> Yeter ki tarifini yapayım.
Hoş geldin. Kanalımda özel insanların videolarını paylaşıyorum. Abone olup bildirimleri açarsan eminim çok seveceğin videolardan biri yüklenecektir. Ve eğer bana destek olmak istersen katıl butonuna tıklayarak bana bir çay veya kahve ısmarlayabilirsin. İyi seyirler.
Uyanmışın özelliğini anlatmadan önce uykuda olanların özelliklerini anlatayım. Üç farklı tipte uykuda olan kişi var. Birincisi normal insanlar. Nefsi emmarede, levvamede olan insanlar. Bunlar koma gibi uykuda olanlar. Bunların normal şartlarda uyanmaları mümkün değil. Çünkü dünya telaşı bunları meşgul ediyor. Bunları uğraşmakla vaktini geçiriyor. Bunların özelliği şudur. Birbirleriyle konuşurlar. O onunla konuşur, o onunla konuşur. O ona soru sorar, o ona cevap verir. Bildiklerini anlatırlar, aktarırlar. Para aktarmaları yaparlar falan. Borç, harç, bilgi aktarımı, para aktarımı bildiğiniz dünya insanı. yüzde doksan dokuz bu gruba girer diyebiliriz yani. İkinci tip nefsi mülhimede olanlardır. Nefsi mülhimede olan kişiler düzenden rahatsız olmuşlardır. Bir arayışa girmişler. Mutlu olma ve huzurlu olma için çaba gösteriyorlar. Oraya gidiyorlar, buraya gidiyorlar falan. Sohbetten sohbete gidiyorlar ama o tatmin etmiyor, bu tatmin etmiyor. Arayış içindeler. Bunların özelliği nedir? Bunlar bu konularla ilgili hakikati anlama adına sorular sorarlar. Şöyle midir, böyle midir anlamaya çalışırlar. Ve bunların değer yargıları artık net değildir. Şu şöyledir, bu böyledir diye artık ahkam kesmezler. Bildikleri kişiye engel olduğu için değer yargılarını kaybetmiş durumda. İyi, kötü, güzel, çirkin, helal, haram gibi kavramlar artık uçuşmaktadır. Bir arayış başlamıştır, bir yöneliş vardır. Neye yöneliyor? Huzur arıyor. İçinin rahatlamasını istiyor ama kafadaki sorular bir türlü buna izin vermiyor. Üçüncü olan uykuda kişi ise soru sormaz. Kimseye de bir şey anlatmaz. Öyle durur. Eğer birisi ona soru sorarsa cevap da vermez. Birileri ona bir şey anlatıyorsa dinlemez bile. Yani o gerçekten ölmüş gibidir. Öbürü çırpınıyor ölmek için. Bu ölmüş. Bu üçü de uykuda. Birisi kabus rüya görüyor uykuda. Öbürü bir türlü uyanamıyor, uyanmaya çalışıyor uykuda. Öbürü de adeta uyanmış ama yalnız kalmış. Yani rüyasındaki kişilerle konuşmasının, hayal varlıklarla konuşmasının ve onların ona bir şeyler söylemesinin bir anlamı kalmamıştır. Onları yok sayar. Kendi halindedir. Huzurludur, sıkıntısı yoktur ama mutlu değildir. Hani bu nirvana'ya ulaşan, fena fillaha ulaşan kişiler denir ya, Budist rahipler böyle ruh gibi dolaşırlar. Yani yüzlerinde bir jest, mimik falan yoktur. Ne üzülmeleri vardır, ne sevinmeleri vardır.
Zat pozisyonunda kalmışlar.
Zat pozisyonunda kalmış.
Nötr.
Yani nötr kalmış. İşte İsa bilincine ulaşanlar burada kalıyor. Geri dönemiyorlar halkın arasına. Gidiş o gidiş yani. Bize göre üçü de uykuda. Peki uyanmış olanın özelliğini şimdi.
O son İsa bilinci olanların uyanması mümkün müdür hocam?
Daha üst seviyede birisi onu uyandırırsa kendiliğinden ise oraya kimsenin de haberi yoksa öyle kalır. Mesela ben şeyde Köyceğiz'de birisini tanımıştım, bir kadın.
Haber.
on beş yıl o haldeymiş. Kimseyle konuşmuyor fazla. Çocuklarıyla falan diyaloğu yok. Eve oturuyor. Evinde keyfim yerinde. Tekliği yaşıyor. Sıkıntım yok diyor. Rahatım diyor. Öyle duruyor. İnsanlar arasına karışmıyor. Uyanmış olan kişinin özelliği şu. Uyanmış olan bir kişi bir, bu konularla ilgili hiç kimseye soru sormaz. Çünkü olayı bitirmiş, problemi çözmüş, başkasına ne soracak? Yani uyanmış. İkincisi, hiç kimseye yaşadıklarıyla ilgili bir şey de anlatmaz.
Sorular da bitmez ama hocam.
Kime soracak? Uykuda olanlara soracak.
Bir üst seviye her zaman var ya.
Onlarla konuşur. Uyanmış olanlarla konuşur. Yani konuşması bir ihtiyaçtan doğmaz. Olsa da olur, olmasa da olur. Yani diğer insanlar oraya gelmemiş. Gelmeyenlere ne soracak zaten?
Evet.
Uyanmış bir insan uykuda olanlara soru sorar mı? O son uyanmış olan kişi dedim. Tabii kimseyi görmediği için kimseyi de artık adam yerine koymuyor. Sen uyanmış bile olsan sen de adam yerine koymuyor. Dolayısıyla soru sorsan ona cevap vermez. Uyuyan bir insana soru sorsan cevap verir mi? Veya sen bir şeyler anlatsan seni dinler mi? Onun gibi. Onlar da uykuda. Onun için işte bu noktada İnsanlar uykudadır diyebilirsiniz. İşte Resulullah'ın geldiği bilinçten onları görüyorsun, onların varlığını da kabul ediyorsun ama uykuda olduklarını da görüyorsun. Onlarla konuşmanın bir anlamı yok. Bilgi öğrenmek açısından konuşmanın anlamı yok. Çünkü sen biliyorsun, onlar bilmiyor. İkinci özellik, bir şey anlatmaz. Birileri soru sormadığı sürece bir şey anlatmaya kalkmaz. Neden? E, uykuda olanlara ne anlatırsan anlat, anlamazlar seni. Yani o kadar çok açık ve net anlatıyoruz ki gene anlamıyorlar. Yani bir kelime-i şehadeti bile yıllarca anlatıp anlamıyorlar. Sen sesleniyorsun ama o duymuyor.
O derin uykuda.
Derin uykuda duymuyor, işitmiyor.
İşitmiyor.
Ses geliyor, anlamıyor. Ancak birisi soru soracak olursa bu konularla ilgili ona kısa ve öz bir şekilde cevap verir. Bir şeyi anlatmaya kalkarsa pür dikkat dinler onu. Neden dinler? Ona değer verdiği için dinler. Mesela bir çocuk rüyasını gelip de sabahleyin anne şu rüyayı gördüm, baba şu rüyayı gördüm dese dinlemez misiniz? Ona değer verdiğiniz için dinliyorsunuz. Ama uykuda olan dinlemiyor. Uykuda olanla uyanmayan arasındaki fark o. Birisi onunla konuştuğu zaman, bir şeyler anlattığı zaman uykuda olan kapatıyor kendini. Ama öbürü dinler. Ne kadar dinler? Bir saat dinler, iki saat dinler, üç saat dinler, beş saat dinler. Dinler. Çünkü uyanmış olanın zaman sorunu yok. Uykuda olanın zaman sorunu vardır. Ama anlatacağı şey de çoksa ve bulmuşsa bir tane anlatacağı kişi anlatır da anlatır, anlatır da anlatır. Ve bu kişi daha önceden uykuda olan kişilere anlatmak istediği zaman dinlememişlerdir. Sen abuk sabuk şeyler anlatıyorsun falan diye. O da içinde birikmiştir ve anlatmak ihtiyacı hisseder. Birisine bunu anlatacaktır. Sen de onu dinletmeye başlayınca ne varsa döktürür. Sadece onu dinleyeceksiniz. Ne söylediği hiç önemli değil. Doğru da söyler, yanlış da söyler, masal da anlatır, şu da olur, bu da. Ne söylerse söylesin. Hiçbir şekilde sözünü kesmiyorsunuz ve dinliyorsunuz. Bu adeta uykuda olan birisinin sayıklamasını dinler gibi bir şey. Ama niye dinliyorsunuz? Lüzumsuz olduğunu biliyorsunuz zaten ama onu rahatlatmak için dinliyorsunuz. Çünkü o rahatlayacak önce.
Rahatlayacak, artık söyleyecek bir sözü kalmayacak. Eğer bir kişi birisine bir şeyler anlatıyorsa, o da onu dinliyorsa, o kişi onun için çok kıymetlidir. Ve sen onun nazarında değerli bir kişi haline geliyorsun. Yani seni sevmeye başlıyor. Bak diyor, hiç kimse beni dinlemedi, bu dinledi diyor. Hatta bir de onay da verdi diyor. Bir de onay vermek lazım onlara. Onay verdim mi o onay gider artık. Öyle bir hafta iki hafta değil. <laughs> O onay rahatlar. İkinci bir defa gelir biraz da anlatır, bir onay daha verirsin. Gider o rahat bir şekilde ve ama seni severek uyur. Uyuyan insanları dinlersen ve onların söylediklerini de onay verirsen seni severek uyurlar.
Rüyasına girersin.
Rüyasına girmiş oluyorsun uykuda ya. Ama eğer hayır öyle değil şöyle böyle falan dersen tersleşmiş olduğun için seni sevmez.
Uzaklaştırır.
O zaman seni sevmeyerek uyur. E şimdi uyanmış olan bir insan niye kendisinin sevilmeden uyumasını isteyecek? Severek uyusun daha iyi. O zaman onaylarsınız. Bizim açımızdan bir anlamı kalmadı onun söylediklerinin. Sadece rahatlatmış olmak için onu söylüyorsun. Uyanmış olan bir insan başkasını dinler. Ona vakit ayırır. Vakit ayırması ve dinlemesi ona değer verdiğini gösterir. Peki normalde uykuda olan insanlara değer verilir mi? Uykuda olan insanlar uykuda olan insanlara değer vermez. Şu anda vermediği gibi. Bilmiyor onun değerli olduğunu. Ama uyanmış olan bir insan uykuda olanların değerini bilir. Uykuda olması kötü bir anlamda değil ki. Uyuyordur şimdi. Dokunursan uyanır. Kötü mü? Çocuğunuz uyuduğu zaman kötü de uyandığı zaman mı iyi oluyor? Uyuması da güzel, uyanması da güzel. İnsanların uyanıp uyanmamış olması artık çok fazla önemli değil. Bu noktaya geldiğiniz zaman. Çünkü bunu konuşan insanlar çoğaldı ve çoğalıyor gittikçe. İşte filmler yapılacak, şu yapılacak, bu yapılacak. Yani bu hızlı bir şekilde gelişecek. Bu durumda ben anlatsam da olur, anlatmasam da olur. Eskiden herkese anlatıyordum ama şimdi herkese anlatmıyorum. Önüme gelen anlatıyorum. Önüme kim gelirse onu anlatıyorum. Herkese anlatmıyorum. Önüme uyanmak isteyenler geliyor. Uyanmak isteyenler nasıl uyanacaklar? Uyanmış birisi sayesinde uyanacaklar. Peki uykuda olanlar uyanmış olanları görebilir mi? Göremez. Eğer birisi uyanmış olanla konuşabiliyorsa bu iki halde olur. Ya rüyasında konuşuyordur veyahut da uyanmıştır, uyanıkken konuşuyordur. Rüyasında konuştuğu zaman rüyasında konuşana sorular sorar. Ama uyandığı zaman böyle soruları sormasına gerek kalmaz. Yani uyanmış olan bir insan artık soru sormaz. Birisi gelir de soru sormaya kalkarsa ona söyleyeceği tek şey şu: sen uykudasın, onun için bunları dert ediyorsun. Aslında bunlar yok. Uyandığın zaman zaten bunların anlamı kalmayacaktı diye basit bir şekilde söyle gitsin. O artık döner dolaşır. Eninde sonunda senin söylediğinin doğru olduğunu anlar. Çünkü ister bilimsel yönden araştırsın, ister dini yönden araştırsın, ister aklı mantığı kullansın. Sonuçta geleceği yer aynıdır. Ve'bud rabbeke hatta ye'tiyekel yakin. Yakin gelinceye kadar Rabbine ibadet et. Şimdi bu ayetin sırrını anlarsanız gerçekten uyanmışsınız demektir.